Efendim yeni bir Katre programıyla tekrar beraberiz. Hoş geldiniz programımıza. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Bugün 19. mektup mütalaamıza devam ediyoruz. 19. mektup, mektubatın en hacimli risalesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 300'den fazla mucizesini bildirerek onunla nübüvvetini tasdik eder ve okuyanlar için de önemli bir bu suretle nübüvveti tahkik dersidir. İnsanın nübüvvete imanını kuvvetlendirmek için hakikaten bu eser çok kıymetli bir eserdir. Onu hatırlatarak okumamızı sürdürelim. 5. nükteli işaret başlıklı kısımda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisinden sonra ümmetin başına gelecek haberleri, başına gelecek olayları haber vermesi mucizesidir ki bunun örnekleri binlerdir diyor Üstad Bediüzzaman. Onlar içerisinde bir kısmını örnekleme olarak seçip bize naklediyor. Biz de onunla Peygamberimizin istikbale dair verdiği mucizelerinin örneklerini görüyoruz. Anlamış oluyoruz. Mesela hem ferman etmiş ki Züviyetü liyel ardı feüriyet meşarikaha ve megaribeha ve seyebluğu mülke ümmeti ma züviyeli minha deyip bilmana şarktan garba kadar bütün ümmetimin eline geçecektir. Hiçbir ümmet o kadar mülk zapt etmemiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Bu sözün meali burada Üstad Bediüzzaman tarafından genişletilerek verildi. Yani manası genişçe tercüme edildi. Bu sözün lafzı olarak meali de eğer merak edenler olursa onlar için nakledeyim. Peygamberimiz buyuruyor ki yeryüzü benim için dürülüp katlandı. Bana onun doğuları ve batıları gösterildi. Doğusu ve batısı. Ve ümmetimin mülkü benim için dürülen, toplanan o yerlere kadar ulaşacaktır buyuruyor. Bu sözün lafzı manası. Üstad Bediüzzaman şarktan garba kadar benim ümmetimin eline geçecektir. Hiçbir ümmet o kadar mülk zapt etmemiş.
Diyerek çeviriyor, manasını bu suretle bildiriyor. Haber verdiği gibi çıkmış. Tarihen sabittir ki Peygamberimizin mülkü manevi olarak elbette şarktan garba kadar uzanmış ve genişlemiş. Daha kendisinin ahirete irtihalinden 10 sene geçmeden o kadar kısa bir zamanda mülkü Afrika'nın batısından ki sahiline kadar Atlas Okyanusu, Kuzey Afrika, oradan Çin Seddi'ne kadar. Hani bu coğrafyayı gözümüz önünde canlandıralım diye, hayalimizde canlandıralım diye söyledim. Bilinen şekliyle söyledim. Atlas Okyanusu'ndan Çin Seddi'ne kadar denilir ya. O şekilde yani şarktan garba, doğuda İran ve ötesine, batıda da Kuzey Afrika'ya, Mağrib'e uzanmış ve bu suretle Hazreti Ömer zamanındaki o büyük fütühat sayesinde Peygamberimizin mülkü haber verdiğinden çok kısa bir zaman sonra bu şekilde katlanarak büyümüş, hatta merak edilen bir meseleye dönüşmüştür. Nasıl oldu bu diye. 30 sene içerisinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahirete irtihalinden 30 sene sonra bu sürede İslam coğrafyası doğudan batıya zaten genişlemişti. Bu kadar geniş bir coğrafyaya nasıl yayıldı diye yeni çıkan bir dinin mensupları, yeni ortaya çıkan bir dinin mensupları istikamet üzere, hak ve istikamet üzere, adalet üzere nasıl yeryüzünde bu kadar bir kuvvete ulaştılar? Hakikaten şaşırtıcı bir meseledir. İran'a ve Roma'ya, Mısır'a nasıl hakim oldular? Çok kısa bir sürede. Çünkü biliyorsunuz İran, Suriye, Irak fethedilmişti. Kuzeyde, batıda da, kuzeyde ve doğuda, batıda da Mısır ve batısı fethedilmişti. Bu suretle arz peygamberimiz için dürülmüş gibi oldu hakikaten. Katlanarak çünkü İslam'ın nuru o coğrafyada yayılarak parladı. Bu suretle verdiği haber doğru çıktığını tarih teyit ediyor. Evet ve bugün İslam tarihi uzmanlarını en çok meşgul eden, sırlarını arama yönünde en çok meşgul eden meselelerden biri olarak karşımızda duruyor. Nasıl oluyor? 30 senede İslam'ın nuru bu kadar hızlı bir şekilde yeryüzünde yayıldı. Hem de o zamanın Ve geçmiş zamanların en güçlü devletlerine galip gelerek, İran, Sasani ve Roma galip gelerek onlar üzerinde bu suretle nasıl göründü? Evet, bizim bu merak edilen hususu anlayabilmek için elbette çok ciddi bir tarih tetkikine, tarih okumasına ihtiyacımız var. Fakat merak etmeyin, sadece biz değil bunu merak eden bütün dünya tarihçileri aslında İslam tarihi üzerine çalışan bütün uzmanların ciddi bir merak konusudur. İzledikleri bir konudur. İslam'ın bu yayılmasındaki sır nedir diye. Evet, hem Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o sıkışık zamandayken verdiği haberler nasıl bu kadar kısa bir sürede tahakkuk ediyor ve gerçekleşiyor? Onu merak ediyorlar, arıyorlar. O da İslam'ın bir sırrı ve Kur'an'ın bir sırrı olarak keşfedilmeyi bekliyor. Hem nakli sahihi kat'i ile Gazâ-i Bedir'den evvel ferman etmiş. Hâzâ mesra'u Ebi Cehil, Hâzâ mesra'u Utbete, Hâzâ mesra'u Ümeyye, Hâzâ mesra'u filanun ve filanun deyip müşrik Kureyş reislerinin her biri nerede katledileceğini göstermiş ve demiş: ben kendi elimle Übey İbni Halef'i öldüreceğim. Haber verdiği gibi çıkmış. Burada yine Üstad Bediüzzaman sözü toparlayarak mealini verdi. Burada tam olarak hani isimleri de sayılan kişilere dikkat edersek bu bir hadisi bilmanadır. Meali de burası Ebu Cehil'in katledileceği yer, burası Utbe'nin katledileceği yer, burası Ümeyye'nin katledileceği yer ve burası da falan ve falanın katledileceği yerlerdir diyerek, ki bu Müslim'de kayıtlı ve keza Ebu Davud'da, Nesai'de ve Müsned'de kayıtlı rivayetlerden anlaşılıyor. Bedir gazvesinden önce Peygamberimiz onların o gaza meydanında nerelerde katledileceğini ashabına haber vermiş, onları teşcih etmiş ve hakikaten haber verdiği gibi çıkmış. Bu da Müşriklerin reislerinin nasıl katledileceğini söylemesi yönüyle çok manidar. Ümmetini de, ashabını da daha doğrusu başta ashabını ne yönde cesaretlendiriyor, teşcih ediyor. Dikkat edelim. Bedir'de kuvvet dengesi 3'te 1'di. Müslümanlar 3'te 1 kadardılar müşrikler karşısında. Yani 1000 kişilik bir müşrik topluluğuna karşı, düşmana karşılık müminlerin sayısı Bedir'de İslam ordusunun sayısı 313'tü. Bu kuvvet dengesizliğine karşılık Peygamberimizin onların reislerinin öldürüleceği yerleri göstererek ümmetini nasıl teşcih ettiğini, ashabını nasıl teşcih ettiğini görüyoruz. Yani korkmayın demektir. Bizim ondan alacağımız bir ders de İslam'ın nurunu söndürmek isteyenlerin, Kur'an'ın nuruna karşı mücadele edenlerin, yayılmasını durdurmaya çalışanların kat kat güçlü de olsalar müminlerin onlara galip geleceği yönünde bir müjdedir. Hani bunu da unutmayalım. Bedir öncesinde verilen bu müjdeden bizim de alacağımız mutlaka dersler, ibretler vardır diye söyleyelim. Hem nakli sahihi kat'i ile bir ay uzak mesafede Şam etrafında Mutenam mevkideki gazve-i meşhurede muharebe eden sahabelerini görür gibi ferman etmiş. Efendim bu savaş çok manidar bir savaştır. Peygamberimizin gönderdiği küçük bir birlikle Romalıların, Rumların karşılaşmasıdır. Mute denilen bölgede, Şam civarında. Bu savaşta kuvvetler kıyas edildiğinde hakikaten arada bir uçurum var. Yani 3'te 1 falan değil. Çok yüksek bir orantısızlık var. Mesela bazı kayıtlara göre 40-50 bin, bazı kayıtlara göre 90 bin kişilik bir kuvvete karşı, hangi biz en azını alarak söyleyelim, işte 30-40 bin kişilik bir kuvvete karşılık müminlerin sayısı, o İslam ordusunun orada bulunan birliğinin sayısı 3000 kadardı. Ve Peygamberimiz onları gönderirken bu vazifeye hatta bayraktar olarak, sancaktar olarak tayin ettiği o komutanların da sırasıyla şehit olacağını bildirdiği bir biliniyor. Hani sancağı filanca alsın, ondan sonra filanca. Biraz sonra okuyacağım hadiste geçeceği için burada filanca diye zikrediyorum.
Ondan sonra filanca alsın, ondan sonra filanca alsın, sonra da içinizden birini komutan seçin emriyle göndermiştir rivayete göre. İşte o giden o kahramanlar birliği hakikaten muazzam bir azm-ı sebatla, azim ve sebatla karşılarındaki büyük kuvvete karşı koymuşlar ve psikolojik bir etki sağlamışlardır. Yani bu savaşın etkisi orada gerçekleşen kemiyet karşılaşması değildir. Yani çok küçük bir birliğin çok büyük bir birliğe kafa tutması gibi anlaşılmamalı. Roma üzerindeki psikolojik etkisini hesaplamak lazım. Sonrasında çünkü Roma İslam ordusu karşısında tutunamayacak. Ve Hazreti Ömer zamanında bilhassa başlayan mücahedeyle kısa zamanda Irak ve Suriye ki Roma'nın kontrolünde bu bölgeler daha çok, özellikle Suriye, Filistin bölgesi Anadolu'ya kadar işte bu coğrafyada çok büyük bir psikolojik üstünlük sağlamış oluyorlar. Bu savaşın stratejik önemi üzerine hani konuşsaydık belki daha detaylı şeyler konuşabiliriz ama bizim ilgilendiğimiz kısmıyla şimdi sadede dönelim. Peygamberimiz onları gönderdikten sonra o meşhur gazvede muharebe eden sahabelerini görür gibi haber veriyor şimdi. Ki mealini okuyayım. Şöyle diyor: sancağı Zeyd aldı ve vuruldu. Sonra Cafer aldı, o da vuruldu. Sonra İbn Revaha aldı. Abdullah İbn Revaha meşhur ve şair sahabilerden, aynı zamanda vahiy katipliği yapmış bir zat. Bu sahabinin de ki ensardandır, şehit olduğunu haber veriyor. O da vuruldu diyor ve sonra onu Allah'ın kılıçlarından bir kılıç eline aldı diyor sancağı. Allah'ın kılıçlarından bir kılıç. Hadis rivayetinde geçen şekliyle Seyfün min suyufillah. Allah'ın kılıçlarından bir kılıç. Kimdir? Elbette mutlaka hemen şimdi benden önce telaffuz edenleriniz oldu. Bundan eminim. Halid İbni Velid. Hazreti Halid bu gazvede gösterdiği gayretle ve muvaffakiyetle Allah'ın yardımına mazhar olarak elbette ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla ve dersiyle muvaffak oldu ve Allah'ın kılıçlarından bir kılıç unvanını aldı. Seyfullah denildi kendisine daha sonra. Halid İbni Velid'in unvanı Seyfullah oldu. İşte bu gazvede Peygamberimiz Hazreti Halid'i bu unvanıyla haber verdi.
Ashabının bir kahraman birliğini sefere gönderdikten sonra onların birer birer nasıl ve hangi sırayla şehit olduklarını hadisatı anlatarak ashabına haber vermiş. Çok ayrıntıları var bu rivayetlerin. Burada hülasa ediyor gördüğümüz gibi. 2-3 hafta sonra Ya'la İbni Münebbih meydan-ı harpten geldi. Daha söylemeden Muhbir-i Sadık aleyhissalatü vesselam harbin tafsilatını beyan etti. Ya'la kasem etti. Dediğin gibi aynen öyle oldu. Resulullah oradaymış gibi, görmüş gibi hadisenin, o gazvenin teferruatını, ayrıntılarını anlattı ve o harpte bulunan, o mücahede içerisinde vazife yapan bir zat Ya'la İbni Münebbih kasem etti, yemin etti, dediğin gibi aynen öyle oldu dedi. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada hadisatı galiba hani Zeyd'di ondan sonra da Cafer mi aldı gibi değil, haşa. Yani ben biraz tasvir için söyledim. Evet, sancağı Zeyd aldı, o vuruldu. Duruyor, sonra anlatıyor. Yani bu anlatımındaki ayrıntıları atladığımız için ben bir derece biraz ışık tutsun diye bu kadarını nakledeyim. Evet, Peygamberimiz oradaymış gibi, görüyor gibi ashabına o hadisenin ayrıntılarını haber verdi. Hem nakli sahih-i kat'i ile ferman etmiş. Kesin doğru bir haberle bildiriyor ki, bize bildiriliyor ki, bu uzunca bir rivayet. Buradan sizlere mealen zikredeceğim. Peygamberimiz kendisinden sonraki hilafeti bu sözüyle bildirdi. Hilafet benden sonra 30 sene sürecek buyuruyor Peygamberimiz. Ondan sonra saltanat şeklini alacaktır diyor. Bu iş nübüvvet ve rahmetle başladı. Sonra rahmet ve hilafet halini alacak. Sonra ısırıcı saltanat şekline girecek. Sonra da ceberrut ve fesad-ı ümmet, azgınlık meydan alacak buyurdu. Yani kendisinden sonraki halifeliğin, hilafetin nasıl bir hal kesbedeceğini, nasıl bir surete doğru dönüşeceğini bu mucizekar sözüyle ümmetine bildirdi. Üstad Bediüzzaman'ın verdiği manayı biraz sonra okuyacağım, kısa bir aradan sonra.